Peygamber Efendimiz çocuğunun mezarı başında bağıra çağıra ağlayan bir kadının yanından geçti. Ona Allah'tan kork ve sabret buyurdu. Kadın, çek git başımdan. Zira benim başıma gelen felaket senin başına gelmemiştir dedi. Kadın Peygamber Efendimizi tanıyamamıştı. Kendisine onun peygamber olduğunu söylediler. Bunu duyar duymaz Allah Resulü'nün kapısına koştu. Orada kapıcılar yoktu. Peygamber Efendimize, "Affedersiniz, beni bağışlayın, sizi tanıyamadım" dedi. Peygamber Efendimiz de, "Sabır, ilk şoku yediğin anda dayanmaktır" buyurdu. Yorgunluk, sürekli hastalık, tasa, keder, sıkıntı ve gamdan, ayağına batan dikene varıncaya kadar, Müslümanın başına gelen her şeyi Allah onun hatalarını bağışlamaya vesile kılar. Başına bir musibet geldi diye hiçbiriniz ölümü temenni etmesin. Mutlaka böyle bir şey temenni etmek zorunda kalırsa, Allah'ım benim için yaşamak hayırlı olduğu sürece beni yaşat. Hakkımda ölüm hayırlı olduğu zaman da beni öldür desin. Önceki ümmetler içinde bir mümin tutuklanır, kazılan bir çukura konulurdu. Sonra da bir testereyle başından aşağı ikiye biçilir, eti kemiği demir tırmıklarla taranırdı. Fakat bütün bu yapılanlar onu dininden döndüremezdi. Yemin ederim ki Allah mutlaka bu dini hakim kılacaktır. Öylesine ki yalnız başına bir atlı Allah'tan ve sürüsüne kurt saldırmasından başka hiçbir şeyden endişe etmeksizin San'a'dan Hadramut'a kadar emniyetle gidecektir. Ne var ki siz sabırsızlanıyorsunuz.